Merhaba dostlar, hoş geldiniz. on dokuz Ekim Salı günü Adana'da güzel bir program var. İkinci altılı ganyan için tahminlerimi ve görüşlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Fazla zamanınızı almadan beş dakikalık bir videoyla sizlere yardımcı olmak istiyorum. Altılının ilk ayağı handikap on beş Araplara mahsus koşuyla başlıyor. Mesafe kısa. Hemen e, göze çarpan zaten birkaç tane at var. Ben bunların içerisinden iki tanesiyle ilk ayağa geçmeye çalışacağım. Hasan in My Heart hem mesafenin kısalığı hem kafayı alacak olmasıyla üzerinde de hışman çizginin bulunmasıyla beraber bizim ilk atımız olacak. Ee, geriden gelebilecek atlara baktığımızda da içlerinde en güçlüsü zaten Caymaz'ın oğlu. Ee, ikisini yazarak birinci ayağa geçmeye çalışacağız. Şenat'in e, Müslüm Çelik'le Hasan in My Heart'la kafa mücadelesine gireceğini düşünmüyorum. E, diğer atların da bu ikisine gücünün yeteceğini e, düşünmediğimden dolayı iki atla geçmek mantıklı. Hem diğer ayaklarda elimizi rahatlatacak, e, kuponumuzu rahatça yapabileceğiz. İkinci ayağa geçtiğimizde e, diş İngilizlere ait bir mücadele. Burada da büyük ihtimalle yarın birçok kişinin e, teki olması beklenen Malamoya var. Gerek koştuğu koşular olsun, katıldığı gruplar olsun, genelde açık yarışlarda koşuyor biliyorsunuz. Ama ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Son yarışında Kerem Eyle ile beraber e, girdikleri mücadelede Kerem Eyle'nin Kerem Eyle'nin önünü kesmesine rağmen, yani geçecek kulvarı engellemesine rağmen kendisinden daha diri girdiğini göreceksiniz.
Evet, atlar yakalamaya ikinciliğe girdi, önde kaçan dört numaralı Romolo'yu yakalamaya çalışıyor. İçeriden sekiz numaralı, evet, Serveiro'nun Romolo önde çıktı ortadan beş numaralı Suntime ikinciliğe girdi, önde kaçan dört numaralı Romolo'yu yakalamaya çalışıyor.
Şurada takip edecek olursak bir saniye birazcık geriye alalım. Burada dışarıya çıkmaya çalışırken Malamoya'dan dolayı çıkamadı.
İçeriden sekiz numaralı, evet, Serveiro'nun da hücumu var ama son iki yüzden sonra Suntime etkili geldi.
İç kısma kaydı. Beraber sprinte kalkmalarından sonra iç kulvardan gelmesine rağmen Malamoya'dan daha diri olduğunu göreceksiniz.
dört numaralı Romolo'ya yaklaşıyor. Romolo direnmeye çalışıyor ama dışından yüklendi. Suntime ona hakim oluyor. Gerilerden Malamoya'nın da hücumu var.
E, mesafe uzadıkça Kerem Eyle'nin performansının da arttığını düşünüyorum.
Bir baş bir boyun Suntime önde. Romolo saldırıyor. Suntime fotoyu buluyor.
Evet, burada
dört numaralı Romolo ikinci oldu.
biraz daha mesafe olsa rahat bir şekilde geçebileceğini görüyorsunuz.
yedi numaralı Malamoya ve
O yüzden e, benim burada ilk tercihim Kerem Eyle'den yana olacak. Malamoya elbette ki yazılması gerekiyor. E, rakip olarak ayrıca pek güvenmesem de Wind Blast, Gökhan Kocakaya ile kuponlarda olması gereken bir at. E, ayrıca My Sweetie Boy'a Hışman Çizik biniyor bu sefer. E, son iki koşusunda Nuri Sunkar bindiği için pek e, başarılı olamadığını düşünüyorum. Bu kez daha değişik bir performansla karşımıza çıkabilir. Üçüncü ayağa geçecek olursak kısa mesafe dişi Araplara mahsus bir koşu. Burada tekimiz var. Bir tane büyük, bir tanem büyük ihtimalle yarın birçok kişinin teki olacak. Bizim de tekimiz. Ama ben altının paraya gitmesi için İkramiyenin daha cazip olması için buranın yıkılması gerektiğini düşünüyorum. Ve rakipleri de kendisinden kesinlikle aşağı kalır. Yanları yok. Mesela startta kalmadığı sürece Tumbul Çiçeği bu grubu her zaman için geçebilir. Benzenci e, son yarışlarında her zaman geçilecek bir rakip buluyor. Yarın belki tam tersini yapabilir. Çivit grup olarak biraz e, zayıf gruplarda mücadele etti. Bu grup ona ağır gelecektir ama madem sürpriz arıyoruz, Çivit'e de bir çarp atalım. Kesvacan gün için mesafe gayet uygun. Ee, burada güzel çocuk bir tanemin temposunu da bozabilir. Önde bir didişme yaşayabiliriz. Ee, güzel çocuk bu şeyden sıyrılabilir mücadeleden. E, Gardal Gülü zaten kalite olarak belli. Üzerinde çeliklerden var, çeliklerin küçük kardeşi var. Aynişan kalite olarak bu gruptan çok üstün olmasına rağmen yaşadığı sorunlardan dolayı e, ara vermek zorunda kaldı. Son koşusunda hiç zorlanmadığı halde dördüncülük aldı. Bence çok başarılı. Ya kısacası burada Demir Dalga ile Aladin'i dışarıda bırakıp geri kalan sekiz atı kuponumuza yazmamız gerekecek. Dördüncü ayağa geçecek olursak, dördüncü ayakta yine Araplara mahsus iki bin iki yüz metre uzun mesafeli bir koşu. Ee, Akdeniz Fırtınası Müslüm Çelik'le beraber büyük ihtimalle yarın birçok kişinin kuponunda tek olacak. Tek atılabilir mi? Elbette atılabilir. Çünkü son yarışını aslında kazanmıştı. Jokey hatası yüzünden kaybetti. Üstelik o grupta bu gruptan e, aşağı bir grup değildi. Hatta e, bir üstü de diyebiliriz. Çünkü oradaki atların gücü buradakilerinden daha fazlaydı bana göre. E, ama sıkıntı şu. Akdeniz Fırtınası'nın değişken bir formu var. Yani ikinci olduğu koşudan sonra on altıncı olabiliyor. E, altıncı olmuş, onuncu olmuş. Yine diğer koşularda değişken form göstermiş. O yüzden bana güven vermiyor. Ben e, burada sürpriz çıkabileceğini düşünüyorum. Kop Kaptar burada benim e, birinci atım. Üzerinde de Nizamettin Demir var. Gayet yetenekli. Son zamanlarda da şans da yaratıyor kendisine. Kop Kaptar burada önde boş kalacağı için yeterli avansı alırsa direnerek kazanabilir. O yüzden Kop Kaptar benim buradaki birinci atım. Akdeniz Fırtınası elbette olmazsa olmazımız, mecbur yazacağız. Gösterdiği performans ve son formundan dolayı. Ayrıca hızlı kuruş gerek handikap puanı olsun, gerek aldığı kilo indiriminden dolayı olsun bu grupta yazılır. Çünkü en azından e, belli bir performans gösteriyor her koşusunda. Bu grupta da kilosundan dolayı birçok kişi kuponuna yazmayabilir. Kazandığı zaman cazip konumda olabilir. E, bir tane de sürprizim var benim burada. Son toşur. Son koşularını çimde yapıyor olması aldatmasın sizi. Daha önce Adana'da bu mesafelere yakın koşularda hiç beklemediğiniz anda dışarıdan kopup gelebiliyor. Yarın neden olmasın?
Kilosu da gayet uygun. Son toşuru da buraya ekleyerek dört atla geçebiliriz. Başka dışarıda kalan at var mı diye şöyle bir kontrol ettiğimde sadece Feyat Baba gözümüze çarpıyor. Feyat Baba'nın da uzunda pek başarılı olmadığını düşündüğünden dolayı benim kuponumda olmayacak. Yer olanlar ekleyebilir. En azından dört tane yazmış, yazdıktan sonra yatmamak namına isterseniz ekleyebilirsiniz. Günün beşinci ayağı İngilizlere ait maiden mücadele. Şimdi bu koşuda bizim bankomuz olacak. Kendisine de güveniyorum. Rising Man. Son koşusu gayet başarılı. Kafaya aldığı gibi sonuna kadar direnmişti. Geçildiği atı hatırlayacak olursak Very Special. Very Special de bir sonraki koşusunda e, başarılı atlardan Lirop'u çok rahat bir şekilde geçmişti. Bu datalara baktığımız zaman yarın Rising Man'in kazanması gayet olası. E, rakip olarak da inanın inceledim. Hani Çukurova Bey'i var. İlk koşusunda çok tutulan ama at bir türlü artıramadı. O kadar teşviğe rağmen ben pek beğenmedim. E, Gel Güngör var. E, koşu dereceleri pek hoşuma gitmedi. Onun da yarışlarını bayağı bir izledim. E, geriye sadece bir Angel of Sand kaldı. O da son iki koşusu özellikle koştuğu gruplar falan bayağı zordu. Buraya kıyasla. Hani başarılı da gösterdi mi? Gösterdiği koşularda oldu. Üzerinde de Vedat Abiş olunca bir ufak da olsa çekince oluşuyor. Ee, güvenmeyenler, yani rakip yazacaklarsa bence sadece yedi numara rakip olarak yazılabilir. Son koşumuza gelecek olursak son koşuda da yine birçok kişinin teki olan John Wick koşuyor. Son koşularını hep altmış kiloyla koşarken yarın üzerine Müslüm Çelik var, elli bir kiloyla koşacak. Ee, o yüzden bayağı bir şanslı. Ee, bu grupta bu mesafelere en iyi koşan atlardan birisi Alata. Alata'yı da yeri olanlar muhakkak kuponuna eklesin. Çünkü Alata burada her zaman için iş yapabilecek bir at. Ee, özellikle son galobunu da özellikle dikkatinizi çekmek için gösteriyorum. sekiz yüz kırk sekiz bini bir sıfır bir yapmış. Yani resmen uçmuş. Yarın e, bu galobun hakkını verirse kazanabilir. Son olarak da Shadow Man'i üzerinde Hışman Çizik'le teşvik seven bir at olmasıyla ve son gösterdiği performanslar nedeniyle kuponumuza yazmamız gerekiyor. Burayı da üç atla geçebiliriz. Umarım yarın güzel bir gün olur. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Biz de e, tahminlerimizde başarı sağlayıp sizlere mahcup olmazsak ne mutlu bize. Herkese bol şanslar.